Tesisimizde özellikle melez ağırlıklı ırklar barındırılmakta. Ancak yani her ne kadar melez olsalar da o kadar sevgi ve şefkate muhtaç ki bakımını üstlendiğimiz sahipsiz hayvanlar. Onların sıcak bir yuvaya kavuşması bizim temel arzumuz. Özellikle sahiplendirme noktasında ilk altı ayda yaklaşık beş yüz tane sahipsiz hayvanın sıcak bir yuvaya kavuşmasını sağladık. E, bu rakamlar aslında geçtiğimiz yıllara göre hemen hemen ilk altı ayda, yani bir seneki rakamların çok üstünde şu anda. Bunun dışında e, tabii ki bakım ve tedavi merkezi olarak da işlettiğimiz tesislerimizde yıllık yaklaşık otuz bin tane sahipsiz hayvanın kısırlaştırmasını gerçekleştiriyoruz. İlk altı ayda da şu anda yaklaşık on beş bine yakın sahipsiz hayvanın kısırlaştırmasını yaptık. Çok güzel, sevecen bir köpeği alıp onlara sıcak bir yuva açmaları hem onları çok mutlu edecek hem de burada bakımını üstlendiğimiz bu can dostlarımızın daha güzel, daha sıcak bir yuvaya kavuşmasına da vesile olacak. Bu itlaf yasası aslında hepimizi derinden üzüyor. Çünkü bu masum canlıların birlikte yaşadığımız aslında bu masum canlıların toplumda bir yer edinmiş olmasını tüm vatandaşlarımızın benimsemesi gerekiyor. Bizler dediğim gibi insanların bilinçlendirmesi adına eğitim çalışmalarımız burada, sosyal faaliyetlerimiz aksatılmadan yürütülüyor ama her ne kadar da bu gündemde olan yasayı el birliği vererek hep birlikte karşısında durabiliriz. Bu canlıların birlikte daha sağlıklı ve huzurlu yaşamasına aslında hep birlikte vesile olabiliriz. Bu anlamda vatandaşlarımızın buna katkı sunmasını gönülden arzu ediyorum. Özellikle üretim çiftliklerinde veya pet shoplarda merdiven altı üretim yapılan yerlerde Irk hayvan noktasında insanların sahiplenme nok- çalışmalarını biraz aslında önemsemelerini rica ediyoruz. Bu üretim yerlerinin belki ciddi denetimler altında tutulması, bu üretimlerin yasaklanması çok önemli. İşte bakım evlerimize baktığımız bu güzel canlıların bence onlardan hiçbir farkı yok. Bunların sahiplendirilmesiyle zaten aynı mutluluğu kendileri de yaşayacaktır. Özel bir ırka yönelmesinden ziyade buradaki sosyalleşmiş sahipsiz hayvanlarımızın sahiplenmesi bizim temel arzumuz. Böyle olunca da aslında sahipsiz hayvan popülasyonunu da asgari düzeyde tutmuş olacağız. Bu yasanın da konuşulmasına engel olmuş olacağız.
Çok iyi anlaşıyoruz. Zaten zaman geçtikçe birbirimizi de tanıyoruz. E, elimizden geldiğince onlara yardım ediyoruz. Sahiplendirdiğimizde gerçekten çok daha mutlu oluyoruz. E, bir aileye sahip olmaları, e, karşılıklı birbirleriyle iletişim kurmaları bizim için gerçekten çok önemli, çok e, verimli ve bu insanlar için de çok önemli bir şey.
Burada e, her hayvan sahiplenildiğinde gece kafamı yastığa çok rahat koyuyorum. O, onun mutluluğu bende inanılmaz güzel bir şey. Çünkü e, normal sıradan bir iş gibi görmüyorum bunu. O yüzden burada çalıştığım için çok mutluyum. E, buraya terk edilen e, çok e, agresif e, köpekler de oluyor. E, yaklaşık bir iki hafta içinde o sevgiyi verdikten sonra e, hiçbir köpeğin aslında agresiflik göstermediğini çok net gördüm. E, onlara sevgiyle yaklaşmak bütün zaten sorunu çözüyor. E, hayvanları çok seviyorum. E, çünkü onlar bizim dilsiz dostlarımız. E, her şeyi gözlerinden anlamalıyız. Onları terk etmeyin. Hatta satın almayın. Sahiplenin diyorum.